Herkese tekrardan merhaba, kanala ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün farklı olarak buradaki büyük Blue Yeti'mle çekim yapacağım. Uzun zamandır şu kulaklığı kullanıyordum ama artık onu kullanmak istemiyorum. Hem de sizlerden gelen yorumları falan okuyacağım. Biliyorsunuz ki iki gün önce falan bir anket açtım kanalda. Hemen anketimizi açalım. Şimdi kanalda iki gün önce bir anket açtım ben. Bu anketin konusu da şu şekildeydi. Sizlere sordum. Hangi türdeki A S M R içerikleri daha çok ilginizi çekiyor diye ve neden bu içerikler sizin için daha fazla tetikleyici diye bir sorum olmuştu. Burada yüz doksan iki oy kullanılmış şu an iki gün sonrası, yani on iki Mayıs, ben on Mayıs'ta sormuştum sorumu. Ee, bu iki gün boyunca yüz doksan iki kişi oy kullanmış. Herkese çok teşekkür ederim katılımlarınız için. Bu yüz doksan iki kişi içerisinde onlardan elli ikisi, yani katılanların yüzde elli ikisi soft spoken'ı seçerken geriye kalan kişiler de fısıltıyı seçmiş. Yani yüzde elli iki soft spoken, yüzde kırk sekiz olarak fısıltı, fısıltı içeriği daha çok beni tetikliyor demiş insanlar. Benim bunu sorma nedenim şuydu, öncelikle onu söyleyeyim. Kanaldaki videoların yorumlarında bazen şeyleri görüyorum. Yani mesela bu nasıl bir ses tonu, neden bu kadar yüksek sesle konuşuyorsun, bu A S M R değil, A S M R fısıltıdır gibi yorumlar görünce dedim ki acaba yani insanlar neden hoşlanıyor? Neyi tercih ediyorlar? Bunu kendi takipçilerimde, yani kendi izleyicilerimde görmek istedim neyi seçeceklerini. Çoğunu soft spoken seçti. Ee, ben de bu gruba dahilim bu arada. Yani ben de soft spoken'dan daha çok etkilenen ve uykuya dalacakken, e, soft spoken video arayan bir kişiyim. O yüzden aslında anket sonucuna bir tık sevindim ben de. Yani soft spoken çıkması azıcık beni mutlu etti. Şimdi burada yorumlar da var. Ben de size neden böyle, yani tercihiniz niçin fısıltı ya da soft spoken diye soru da sormuştum ve bazı videolar var. Aman bazı yorumlar geldi. Şimdi onları yapalım, okuyalım. İsimleri söylemeyeceğim. Çünkü belki istemezsiniz diye ama yorumunuzu okuyacağım. Ee, ilk yorum şu şekilde. Fısıltı genel olarak şahsi fikrim, hepsi aynı ses gibi geliyor bana dinlerken. Soft spoken yapan az, yapmayı beceren daha az. Dinlediğim en iyi soft spoken yapan kişisin. Ayrıca farklı olmak daha iyi gibi geliyor. Tabii ki fısıltı da yapılabilir demiş. Çok teşekkürler yorum için.
Ben de yani soft spoken, evet, yabancı kanallarda çok yaygın aslında, çok da bilindik bir içerik türüken Türkçe'de genelde biz soft spoken'ı tercih etmiyor içerik üreticileri, daha çok fısıltı üzerine yoğunlaşıyorlar. Yani mesela aklınıza büyük kanalları getirin. Çoğu fısıltılı videolar yapıyor ve sürekli fısıltılı videolar yapıyor. O yüzden bence yani Türkiye'de en azından soft spoken içerik konusunda bir eksiklik var. O yüzden ben de buna yoğunlaşmak istiyordum zaten. Bir diğer yorumumuz soft spoken tabii ki daha çok rahatlıyorum demiş. Çok teşekkürler. Fısıltı önde, hayat bitti diyen var. Hayır, fısıltı. Fısıltıyla çok, yani fısıltı ve soft spoken çok birbirlerini geçtiler bu arada. Hatta bir süre fısıltı daha çok öndeydi. Ama yani anketi de sonuçlandıramıyoruz bu arada. Topluluk sekmesinde ben anket açtığımda o ankete sonsuza kadar oy verebilirsiniz. Çok saçma. Bence sonlandırabiliyor olmamız gerekiyor. Hani ben bir gün açık tutup sonra bitirmeyi düşünürken böyle olmadı. E, hala oy verebilirsiniz. Şu anda soft spoken önde. E, bir diğer yorumumuz fısıltı dinlemek daha rahatlatıcı, beynimiz daha hızlı triggerlanıyor demiş. Çok olabilir tabii ki de. Videosuna göre de çok değişen bir şey aslında bu. Daha çok bazen fısıltı daha çok tetikleyebiliyor. Diğer yorumumuz bence ankete göre örnek veriyorum. Fısıltı seçildi. İki fısıltı bir soft spoken şeklinde gidilebilir. Çok mantıklı bir fikir. Zaten fısıltı seven izleyicilerim için fısıltılı videolar çekmeye özen gösteriyorum. Ee, kendim soft spoken yapmayı sevdiğim için daha çok soft spoken videolar çekerken fısıltı seven izleyicileri de düşünerek fısıltılı videolar da üretmeye çalışıyorum ve buna devam edeceğim. Ama şu anki düzeni sürdürmeyi planlıyorum. Yani atıyorum iki soft spoken, üç soft spoken video çekersem bir ya da iki fısıltı video çekerim diye düşünüyorum. O yüzden buradaki öneri mantıklı geldi bana, yani teşekkür ederim. Soft ne olur diyen var. <laughs> Bence de e, soft spoken gelecek zaten. E, bir diğer yorumumuz fısıltı kesinlikle A S M R A S M R yapandır demiş. A S M R A S M R yapan fısıltıdır. Ama senin soft spoken'ını güzel izliyorum. Teşekkür ederim.
Ben tabii bu yorumlar için hani şu doğru şu yanlış falan diyemem kesinlikle. E, fısıltı da tabii ki ilk içeriklerin çok fısıltıyla üretilmiş içerik, içerikler. Bu soft spoken daha çok hani unintentional dedikleri şey aslında hani e, yazanlar da vardı, yine yorumlarda okudum. Mesela bir arkadaşınız size bir ders anlatıyor ve aniden sesi o kadar yumuşak geliyor ki uykunuz geliyor aslında. Hani rol yapma gibi, mesela fısıltı demişti ya birisi, zorlama gibi geliyor diye. Hani günlük hayatın içinden bir rahatlama gibi düşünebiliriz ama fısıltı evet biraz çaba istiyor çünkü normal ses tonunuzu değiştirmeniz gerekiyor falan filan. Ee, devam ediyorum. Ha, evet, buradaki yorumda fısıltı çok zorlama geliyor bana. Soft spoken daha doğal. Örnek verecek olursak günlük yaşamda da bir yumuşak ses tonuyla konuş, biri yumuşak ses tonuyla konuştuğunda uykumuz geliyor. Herkes fısıltı yapıyor zaten. Ben bu kanalda sadece soft görünce şaşırmıştım. Sonunda biri sadece soft spoken yapmayı düşünmüş demiştim. Fısıltı baydı diye düşünüyorum demiş. Evet, yani bunları zaten konuştum ve bu yorum için de çok teşekkür ederim. Hmm. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. E, fısıltı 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 diyenler var. Yine başka bir yorum gelecek, zaten yapacağım. Zaten yapacağım dediğimde de yapıyorum. Genelde kanalda görmüşsünüzdür. Yani bana bir öneri e, verdiğinizde, yani çekmemi rica ettiğinizde isterseniz yapıyorum. Eğer bana da uyuyorsa tabii ki. Bir diğer yorumumuz soft spoken'ın düz konuşmadan farkı yok. Uyku getirmiyor ne yazık ki. A S M R'a A S M R yapan kesinlikle fısıltı. Olabilir. Olabilir. Teşekkürler yorum için. Ama ben böyle düşünmüyorum. Zaten bahsetmiştim de. Bir son yorumumuz buradaki. Tabii ki fısıltı harika. Soft spoken'ın normal konuşmadan ne farkı var? Asla etkilenmiyorum diyenler de var. Tabii bir kitle kesinlikle soft spoken izlemek istemiyor. Olabilir. Gayet normal. Dediğim gibi kaç kez normal dedim bilmiyorum ama e, onlar için de fısıltılı videolar yapacağım. Yani soft spoken kanalın temel olayı olsa da fısıltılı videolar da yapacağım. Çünkü tabii ki de A S M R biraz da fısıltıdır. Yani ol-, olmazsa olmuyor. Bakalım. Evet, tekrar teşekkür ederim herkese yorumları, katkıları, oyları için. Çok sağ olun. Yani ben de bu şekilde ilerleyebiliyorum yani sizlerin. Çünkü sizler beni izliyorsunuz. O yüzden sizlere sormak zorundayım. Hani neyi seviyorsunuz ya da ne istersiniz gibi. Bu etkileşim halini ben seviyorum.
Burada bir yorum daha var. Önceki ankete baktım ve çoğunluk soft spoken demiş. Bu beni çok üzer. Fısıltılı videoları da ihmal etmeyelim. O tarz videolarda gelsin lütfen. Seni çok severek izliyorum ablacığım. Umarım kanalın kısa sürede büyür. Hak ettiğin izlenmeleri alman dileğiyle çok teşekkür ederim. Dediğim gibi ben fısıltı videoları da çekmeye devam edeceğim. Ee, bir yorum daha var ama orada mesleğim ve burcum soruluyor. Bunları yanıtladığım bir videom var. Yüzümü ilk kez gösterdiğim videoda bu soruların cevaplarını uzun uzun vermiştim. O yüzden şimdi başka bir şeyden konuşacağım. Ee, kanalın katıl butonu hakkında da size bilgi vereceğimi söylemiştim. Şöyle, ben katıl butonlarını aktifleştirmek için bugün yani onları açtım. Zaten onaylanma süreci var. Bir gün ya da iki gün olacak. Eğer YouTube'da hani bir sakınca yok derse e, katıl butonunu açıyorum. Katıl butonunda vereceğim ayrıcalıklar da kademe kademe artacak. Zaten açıldığında göreceksiniz. Eğer beni desteklemek isterseniz katıl butonundan desteklerinizi gösterebilirsiniz. Ayrıca ben canlı yayınlarda yapmak istiyorum. Yani canlı A S M R yayınları izlemek ister misiniz? Bunu merak ediyorum. Bunu sormak istemiştim. Ve yaparsak sizce mesela oyun oynayabilirim. Bu şekilde olabilir ya da sohbet edebiliriz sizinle. O şekilde de olabilir. Ya da size tarih anlatabilirim. Yani herhangi bir konu olabilir. Bu canlı yayınları kaydedip sonra YouTube'da kanalda durmasını istiyorum. Böylece canlıdan takip edemeyenler video olarak kanalda bulabilecekler. Bu şekilde bir planım var. Bunu da bir sürece yaymak istiyorum. Yani şu şekilde olacak. Mesela şu anda kanal ka- kaç abone onu hemen size söyleyeyim. Şu an kanal bin yüz beş abonedeymiş. Mesela bin yüz elli abone olduğunda ilk canlı yayını açmayı düşünüyorum. Sonra bin işte iki yüz abone olduğunda tekrar bir canlı yayın. Yani her elli abone artışında bir canlı yayın gibi bir planım var. Uyarsa bana da tabii ki. Yani yüz abone de olabilir ama abone artışımı düşünürsek yüz yüz yaparsam biraz az gibi olur canlı yayınlar sanki. Ama bakalım tabii, hani kendim de nasıl hissedeceğim, canlı yayına alışabilecek miyim, rahat edebilecek miyim bilmiyorum, denemem lazım. Ama evet, yani bu şekilde canlı yayın yapmak istiyorum. Ee, bunun için sizce, ay mikrofonu yüzüme çarpacaktım. Bunun için canlı yayınlar için sizce en uygun saat ne zaman olabilir? Genelde benim izleyicilerim, yani sizler, e, videoları e, saat dokuz on gibi çok aktif oluyor kanal. Gece on, on bir, on iki, bir, iki bu civarda çok aktif. Peki siz bu civarda yani aktifsiniz ama müsait misiniz? İzleyebilir misiniz? Yani böyle bir saat aralığı söylerseniz benim için iyi olur. Ee, gece mi yapalım işte ya da akşam mı olsun? Mesela sekiz dokuz gibi de olabilir. Tabii gündüz olmaz. Yani gündüz benim kanalımda ki izleyici sayısı zaten az. O yüzden bence akşam ya da gecenin bir kısmında yapsak daha iyi olur gibi geliyor bana. Evet, şimdi söyleyeceğim her şeyi söyledim gibi düşünüyorum. Bu arada abone olan bin yüz beş kişiye de çok teşekkür etmeyi unutmayın. Çok teşekkür ederim. Şu sıralar abone sayım böyle iki ileri gidiyorsam bir geri geliyorum gibi sanki, yani bir durma var kanalda. Ben video atmaya çalışıyorum elimden geldiğince, yani her dört gün, her beş günde bir, bir video çıkarmaya kesinlikle çalışıyorum. Şunu yapmak istemiyorum. Mesela bu mikrofonu alıp hani ne bileyim sayı saymak gibi videolar falan var ya, mesela mikrofonla işte trigger çıkarmak tarzı videolardan bahsediyorum. E, o tarz videolar tabii ki olabilir, sizleri etkileyebilir. Bunun etkilenmesi çok yüksek olabilir sizlerin üzerinde ama ben bu tarz videolar yapmaktan çok hani videolarım size bir şey anlatsın istiyorum. Yani atıyorum mesela son yaptığım video çok izlenmedi ama o video gibi mesela bir şey anlatsın, bir konusu, bir teması olsun istiyorum. Ee, bu arada roleplay videoları da çekmek istiyorum ama roleplay videosu çekerken sanki böyle tam o role giremiyormuş gibi hissediyorum. Roleplay çekmek gerçekten çok zor ve bence yani sadece roleplay yapıp kanalını büyüten kişiler de gerçekten çok yani e, oyunculuk isteyen bir şey. Sonuçta eğer ortaya kaliteli bir şey çıkarmak istiyorsanız o role girmek gerekiyor ve o zaman zaten hani o iş sizin uykunuzu getirebilir. Ben de kendi kanalımda yani kaliteli şeyler üretmek istiyorum. Ee, orijinal içerikler çıksın istiyorum. Çünkü yani diğer türlü videoları her kanalda bulabilirsiniz. Zaten insanların çoğu birbirini taklit ediyor. Bu kötü bir şey değil bu arada. Yani olabilir. Sonuçta bu şekilde de yapabilirsiniz, büyütebilirsiniz. Belki ilk yapan kişiden daha iyi yaparsınız. Olabilir yani, sorun yok. Ama dediğim gibi çok var o tarz içeriklerden. O yüzden ben böyle birazcık daha farklı şeyler yapmak istiyorum. Ha, izlenir mi, izlenmez mi? Bazen izleniyor, bazen izlenmiyor. Bazen seviyorsunuz, bazen de sevmiyorsunuz. Ama Denemeye devam edeceğim diyeyim. O yüzden herkese desteği için çok teşekkür ederim. Bir sonraki video bir roleplay olabilir. Ya da size tarihten bir şeyler anlatabilirim yine. İkisi arasında kararsızım. Biraz çalışmam gerekiyor hangi şey yapacağım konusunda ama dediğim gibi üç ya da dört gün sonra yeni videoyu kanalda bulabileceksiniz. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için, desteklediğiniz için, yorumlarınız için ve ankete katılımınız için hepinize çok teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın demeden bir soru soracağım ve bir isteğim olacak. Bu arka plan ve bu ışık iyi mi sizce? Eğer kötüyse değiştireceğim. Yani odanın pencere kısmına döndüm. Diğer kısmına dönebilirim. Eğer beğenmediyseniz arka planı. Diğer isteğim de abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.